Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk evine vardığında büyük bir kalabalık onu bekliyordu. Sevgi gösterisinde bulundular. Erdoğan'ın A B D ziyareti bu görüntülerle başladı.
Ümmetin Turan'ın lideri. Azerbaycan Türkleri de sizinle.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindekileri taşıyan uçak John F. Kennedy Uluslararası Havaalanı'na indi. Cumhurbaşkanı burada Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan tarafından karşılandı. New York Başkonsolosu Reyhan Özgür'le Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Sedat Önal da oradaydı. Erdoğan buradan ziyareti boyunca konaklayacağı Türk evine geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk evinin önünde coşkulu bir kalabalık tarafından karşılandı. Bölgede yaşayan Türkler büyük sevgi gösterisinde bulundu. Erdoğan da bu sevgi gösterisini karşılıksız bırakmadı.
Ümmetin Turan'ın lideri. Azerbaycan Türkleri de.
Erdoğan'ı yoğun bir program bekliyor. İlk olarak Gürcistan Başbakanı'nı kabul edecek. Ardından da A B D'deki Ahıska Türklerinin temsilcileri Erdoğan'ı ziyaret edecek. Cumhurbaşkanı dünyaca ünlü teknoloji girişimcisi Elon Musk'ı da kabul edecek. Erdoğan daha sonra Amerikan Kamu Yayın Kuruluşu P B S'e mülakat verecek. Sonrasında da Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi'nin akşam yemeğine katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan pazartesi günü de yoğun temaslarını sürdürecek. Düşünce kuruluşları ve iş insanlarıyla buluşacak. Ayrıca Cezayir ve Polonya Cumhurbaşkanlarıyla görüşecek. Erdoğan NATO Genel Sekreterini de kabul edecek. Cumhurbaşkanı Emine Erdoğan himayesinde yürütülen Sıfır Atık Hareketi'nin iyi niyet beyanı imza törenine de katılacak.
Sürdürülebilirliğe destek veren ve daha sonrasında da bu şekilde üretim
Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için New York'a gitti. Genel Kurul'da Liderler Zirvesi Salı günü başlıyor. Cumhurbaşkanı Genel Kurul'un ilk gününde B M kürsüsünden liderlere hitap edecek. Terörle mücadele, fakirlik, Ukrayna Savaşı, Tahıl Koridoru, Kafkaslar ve Kıbrıs başta olmak üzere pek çok önemli meselede mesajlar vermesi bekleniyor. Genel Kurul'da bu yıl güvenin yeniden tesisi ve küresel dayanışmanın yeniden canlandırılması, iki bin otuz gündemi ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik eyleme, herkes için barış, refah, gelişim ve sürdürülebilirlik doğrultusunda hız verilmesi teması işleniyor. Cumhurbaşkanı temasları sırasında başka ikili görüşmeler de yapacak. İtalya, Yunanistan, İsrail ve Malezya başbakanları bunlardan bazıları.